Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Beyyine suresinin içerisinde bulunan tecvid kurallarını anlatmaya çalışacağım. Ekranda da gördüğünüz gibi bazı kelimeler yine renklendirilmiş. Bu renklendirilmiş kelimelerin üzerine geldiğimde hangi tecvid kuralı var? Onu hem anlatacağım hem de uygulamalı olarak göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi bayağı birçok yerde renklendirilmiş ve bazı kelimelerin altına da çizgiler çekilmiş. Bunların üzerinde durmaya çalışacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Lem yekunillezine keferu min ehlil kitabi vel müşrikine munfekkin. Evet, lem yekun derkene bakın. Lem yekun. Mimi sakinin izharı var. Lem yekun şeklinde gunneli okuyamayız. Evet. Mimi sakin izharı. Lem yekun. Lem yekunillezine keferu min ehli. Min ehli derkene ne var arkadaşlar? İzhar var. Nunu sakinden sonra boğaz harflerinden hemze geldiği zaman, yani elif harekeli geldiği zaman izhar yapılıyor. Min ehlil kitabi vel müşrikine munfekkin. Munfe. Munfe derken ne var? İhfa var. Nunu sakin. Nunu sakinden sonra F bir ihfa harfi. Dolayısıyla ihfa yapıyoruz. Munfekkine hatta te'tiyehumul beyine. Evet, birinci ayete baktığımızda mim-i sakinin izharı var. Evet, burada izhar var. Burada ihfa var. Üç tane kurala dikkat etmemiz gerekiyor.
Rasulum mi? Rasulum mi? Evet. Rasulum mi derken ne var arkadaşlar? İdgam maal gunne var. Ne yapıyorduk? Tenvin olan ötreden birincisini. Evet. Rasulum mi derken ne var arkadaşlar? İdgam maal gunne var. Nasıl yapıyorduk? Bu çift ötre olan tenvinin ötresinin birisini alıyoruz. Rasulu. Rasulu. Lum. Lum diye mime birleştiriyorduk. Ve mimi şeddeliyorduk. Rasulun minallahi yetlu suhufen mutahhara. Bakın burada birinci kelimede bakın çift ötre tenvin gelmiş. Burada çift üstün tenvin gelmiş. Fark etmiyor. İster iki ötre, isterse iki üstün gelsin, isterse iki esre gelsin. Bunlara biz tenvin diyoruz. Tenvinden sonra mim harfi bak gelmiş. Dolayısıyla biz burada ne yapıyoruz? İdgam maal gunne yapıyoruz. Suhufen mutahhara. Suhufen, bak suhufen mu değil. Suhufen yazıyor, bir de mu yazıyor. Suhufen, fem, fem, bakın yine üstünün bir tanesini okumuyoruz. Tek üstünle mime geçiş yapıyoruz ve mimi şeddeliyoruz. Ve mimin kendi harekesine ötre ve yine mimi şeddeli ve ötreli olarak okuyoruz. Suhufen mutahhara. Evet. Fiha kutubun kayyime. Kutubun, bu ihfa var değil mi? İhfa yapıyoruz. Fiha kutubun kayyime. وَمَا تَفَرَّقَ الَّذ۪ينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ. Utu derken bakın met var. Metli tabiili vav'u uzatıyoruz. Utul kitabe illa mim ba'd. Arkadaşlar bu iklapta iklabı seslendirirken buradaki nun harfi kesinlikle okunmuyor. Direkt nasıl okunuyor o zaman? Nun harfi arkadaşlar direkt mim harfine dönüştürülüyor. Bakın buradaki nun harfi Yazılışta nun var ama okuduğumuz zaman mim. Yani mime çeviriyoruz. Buna biz iklap. İklap demek zaten çevirme demek. Sakin nunu mime çeviriyoruz. Neden? B harfi geldiği için. Bak bu B harfinden dolayı. B harfi ile sakin nun peş peşe geldiği zaman iklap olur. Dolayısıyla buradaki nun yazılışta nun vardır ama okunuşta mim okunur. Min ba'di ma ca'ethumul beyyine dediğimiz zaman burada da iklap var. Bakın bu renk neyi gösteriyordu? İklabı. Burada da iklap yaptık. Yani sakin nunu tamamen mime çevirdik ve mimle B'yi birleştirip ne yaptık? Gunneli bir iklap yaptık. Min ba'di ma ca'ethumul beyyine ve ma umiru illa. Bak ve ma u derken meddi munfasıl var. Umiru illa derken yine meddi munfasıl var. Nereden anlıyoruz? Bakın met işareti var. Met işaretli olan harften sonra hemze var. Bakın harekeli bir hemze var. Yine bakın met işareti var. Met işaretinden sonra gelen kelimenin bakın yine burada hemze var. Harekeli bir elif var. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Meddi munfasıl. Evet. Bunlara biz meddi munfasıl diyoruz. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ. Hunefâ derken ne var? Meddi muttasıl var. Ya burada şuna dikkat edeceğiz. Tek kelimede geldi ve hemze bu şekilde. Küçük ya hemze ise, yani ayın harfinin kafası buraya geldiyse buna biz hemze, buna da hemze diyoruz, buna da hemze diyoruz. Ve tek kelimede ise muttasıl, ayrı ayrı kelimede ise munfasıl oluyor. Hunefâ ve yuqimus salate ve yu'tuz zekate ve zâlike dinul kayyime. Bakın burada Hunefa'nın dışında bir çok hata yapılacak tecvid kuralı yok.
İnnellezîne keferû min ehli derken inne, artık innelere bayağı alıştık. İdgam misleyin maal gunne 2-2,5 saniye kadar tutarak okuyoruz. Min ehli, min ehli derkene de izhar var. Sakin nun ve boğaz harfi hemze. İnnellezîne keferû min ehlil kitabi vel müşrikîne fî nâri cehennem. Cehennem derken idgam isteyin maal gunne var. Fî nâri cehenneme halidîne fîhâ. Ula, bak u. Ula niye kısa okuyor? Burada kasır var. Aslında ulaike yazıyor ama kasır olduğu için kısa. Ulaike meddi muttasıl. Ulaike hum şerrul beriyye. Hum şerrul beriyye. Bakın bu mimlere dikkat ediyorduk. Mimi sakin izharı var. Gunne yapmıyoruz. Hum şerru demiyoruz. Hum şerrul beriyye. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti ulâike hum. Ulaike derken yine meddi muttasıl var. Ulaike hum hayrul beriyye. Bak hum yine mimi sakin izhar. Cezauhum, cezauhum derken meddi muttasıl. İnde rabbihim, inde derken ihfa. İnde rabbihim mimi sakin sarı. Cennatu adnin tecri. Cennatu derken idgam misl maal gunne. Adnin derken kalgale. Adnin derken ihfa. Tecri, tecri derken yine kalgale. Min tahtihal enhar. Min tahtiha derken ihfa var.
El enhar derken değil mi? Sakin nun ve boğaz harfi H var, izhar var. El enharu. Min tahtiha'l enharu halidine fiha ebeda. Evet. Fiha ebeda derken meddi munfasıl var. Ebede arkadaş, ebeden diye yazıyor ama dururken meddi tabili duruyoruz. Ebede ayet sonlarında böyle bir harfin üzerinde çift üstün yani tenvin olduğu zaman meddi tabili duruyor. Ebeden değil, ebede şeklinde. Radıyallahu anhum, anhum izhar. Ve radu anh, anh, bakın anh yine izhar. Zâlike limen haşiye rabbe. Limen haşiye rabbe. Bakın limen ha, limen ha derken izhar yapıyoruz. Evet. Beyyine suresindeki tecvid kuralları da bu şekilde. Ben yine sureyi kuralları anlatmadan seslendireceğim. Lütfen nasıl seslendirdiğime bakın. Hem ekranı gözlerinizle takip edin, hem kulağınız bende olsun. Ben seslendirdikten sonra en az aynı yeri iki defa sizin benim seslendirmemle birlikte tekrar etmeniz güzel olur. Bismillahirrahmanirrahim. Lem yekunillezine keferu min ehlil kitabi vel müşrikine munfekkine hatta te'tiyehumul beyyine. Rasulun minallahi yetlu suhufan mutahhara. Fiha kutubun qayyima.
وَمَا تَفَرَّقَ الَّذ۪ينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ وَالْمُشْرِكِينَ فِي نَارِ جَهَنَّمَ خَالِدِينَ فِيهَا. أُولَئِكَ هُمْ شَرُّ الْبَرِيَّةِ. إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أُولَئِكَ هُمْ خَيْرُ الْبَرِيَّةِ. جَزَاؤُهُمْ عِندَ رَبِّهِمْ جَنَّاتُ عَدْنٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا.
Halidine fiha ebeda. Radıyallahu anhum ve radu anh. Zâlike limen haşiye rabbe. Evet arkadaşlar, Beyyine suresini de hem tecvidli olarak hem de uygulamalı olarak nasıl okunacağını göstermiş oldum. Faydalı olmasını dilerim. Bir sonraki surede görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.